Merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara Ticaret Bakanlığı Orta Anadolu Gümrük Ticaret ve Bölge Müdürlüğü Taşiş'teyiz. Bura gümrükte unutulan, gümrükte bırakılan malzemeleri satıyor. Bugün geldik, burayı gezdik. Şu şekilde ürünler var. Girişte bayağı sıra var. Sıra beklediğinizde değecek hiçbir ürün yok. Ürün fiyatları piyasadan daha pahalı. Çoğu ürün yani böyle kullanılmış gibi, deforme olmuş. Sırada böyle bir sıra var. Bayağı uzun bir sırası var. Yani olan gözlükler falan hepsi çakma. Hiç orijinal ürün yok. Şöyle içerideki ürünler de bunlar. Konfeti, yağdanlık. Şöyle dışarıdan da göstereyim ben size. Şöyle. Konfetilerin fiyatları 25 lira. Ve Angel, BMW Angel farlar 200 lira. Şöyle. Direkt bu şekilde. Bu metreler 20 lira. Kerpetenler 20 lira. Şurada penseler vardı. Adı sanı belli değil. Onlar 20 lira. Ama yani verilen paranın değeceği hiçbir ürün yok.